Nefs terbiyesine yönelik duaları anlamak için öncelikle Kur'an'ın nefse nasıl yaklaştığını bilmek gerekir. Kur'an, nefsin üç temel durumuna veya mertebesine işaret eder. Nefs-i emmare, kötülüğü emreden nefs, bu nefsin en ilkel ve ham halidir. Terbiye edilmemiş, heva ve heveslerinin peşinde koşan, ilahi sınırlara riayet etmeyen boyuttur. Hazreti Yusuf'un dilinden Kur'an bu nefsi şöyle tanıtır. Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefs, Rabbimin merhamet ettiği hariç, daima kötülüğü emredicidir. İnnel nefse le emmaretun bis-su. Yusuf on iki elli üç. Bu ayet, nefs terbiyesinin başlangıç noktasını belirler. İnsanın kendi içindeki kötülüğe meyyal potansiyeli kabul etmesi ve bunun ancak Allah'ın rahmetiyle aşılabileceğini bilmesi. Nefsi levvame, kendini kınayan nefs, bu mertebe vicdanın uyanışını temsil eder. Nefs, bir hata yaptığında pişmanlık duyar, kendini kınar ve tövbeye yönelir. Bu arınma yolunda atılmış çok önemli bir adımdır. Hayır, kıyamet gününe yemin ederim ve kusurlarından dolayı kendini kınayan nefse de yemin ederim ki diriltileceksiniz. Kıyame yetmiş beş bir bu iki. Kişinin kendi hatalarını görmesi, terbiye sürecinin başladığının en net işaretidir. Nefs-i mutmainne, huzura ermiş nefs. Bu, nefs terbiyesi yolculuğunun zirvesidir. İmanla tam bir tatmin bulmuş, Allah'a teslim olmuş, onun emir ve yasaklarından lezzet alan, sarsılmaz bir iç huzura kavuşmuş nefstir. Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. İyi, kullarımın arasına gir, cennetime gir. Fecr seksen dokuz ya otuz. Bu ayetler nefs terbiyesinin nihai hedefini ortaya koyar. Allah ile rıza ve teslimiyet üzerine kurulu ebedi bir huzur ilişkisi. Dua, işte bu üç mertebe arasındaki geçişi sağlayan manevi bir köprü, ilahi bir asansördür. Kul, duasıyla emmarenin zincirlerinden kurtulmak için Allah'tan yardım ister, levvamenin pişmanlığını ona arz eder ve mutmainnenin sükunetine erişmeyi ondan niyaz eder. Kur'an'da peygamberlerin ve salih kulların dilinden dökülen pek çok dua, nefs terbiyesi için evrensel birer formül niteliğindedir. Terbiyenin ilk adımı, acziyeti ve hatayı kabul etmektir. Bu, kibri kırar ve rahmet kapısını aralar. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın duası. Kâlâ Rabbena zalemnâ enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khâsirîn dediler ki, Rabbimiz, biz nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, muhakkak ki biz hüsrana uğrayanlardan oluruz.
Araf yedi yirmi üç. İslam alimleri bu duanın nefs terbiyesindeki önemini şöyle vurgular. Suçu başkasına atmak yerine, şeytan bizi kandırdı demek yerine, sorumluluğu üstlenmek, nefislerimize zulmettik ve çözümü tamamen Allah'ın rahmetine havale etmek. Bu egoyu yenmenin ilk ve en temel adımıdır. Hazreti Yunus'un duası. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Enbiya yirmi bir ve seksen yedi. En zor ve karanlık anlarda, balığın karnında yapılan bu dua, üç temel hakikati birleştirir. Tevhid, la ilahe illa ente, tenzih, subhaneke ve itiraf, inni kuntu minez zalimin. Nefsin firavunluğuna karşı, la ilahe illa ente diyerek acziyeti, Allah'ın her şeyden üstün olduğunu, subhaneke ile tasdik ederek de kendi kusurunu inni kuntu minez zalimin ile itiraf etmenin, nefsi hizaya getiren en güçlü manevi darbe olduğunu söyler. Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli Hazreti Musa'nın duası. Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli. Musa dedi ki Rabbim doğrusu ben nefsime zulmettim, beni bağışla. Kasas yirmi sekiz on altı. Bu dua, hatanın hemen ardından yapılan samimi bir yakarıştır. Anlık bir pişmanlığın nasıl hemen duaya dönüştürülmesi gerektiğinin en güzel örneğidir. Nefs, iç düşmandır. Şeytan ise dış düşmandır ve sürekli nefsi kışkırtır. Kur'an bu iki düşmana karşı Allah'a sığınmayı emreder. Kalbin kaymasından korunma duası. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhabu. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Ali İmran üç sekiz. Nefs terbiyesinde en zor olan, elde edilen manevi hali korumaktır. Bu dua, hidayette sabit kalmak, nefsin ve vesveselerin kalbi yeniden saptırmasına karşı ilahi bir kalkan talebidir. En büyük nimetin hidayet olduğunu ve en büyük tehlikenin bu nimeti kaybetmek olduğunu idrak eden, ilimde derinleşmiş, rasihun kimselerin duasıdır. Şeytanın vesveselerinden sığınma duası. وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ. Ve de ki, Rabbim, şeytanların kışkırtmalarından, vesveselerinden sana sığınırım ve onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Mü'minun yirmi üç üç dokuz yedi Bu ayetler sadece şeytanın vesvesesinden değil, onun varlığından ve yakınlığından bile Allah'a sığınmanın gerekliliğini öğretir. Nefs, şeytanın en kolay giriş yapabildiği kapıdır. Bu kapıyı kapatmak için sürekli ilahi koruma istemek esastır. Nefs terbiyesi sadece kötülüklerden kaçınmak değil, aynı zamanda iyiliklere ve güzel ahlaka yönelmektir. Takva ve tezkiye isteyen peygamber duası, hadislerde geçen. Allah'ım, nefsime takvasını ver ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun velisi, dostu ve koruyucusu ve Mevlası, efendisi sensin. Müslim Zikir yetmiş üç. Uzman görüşü. Bu dua, nefs terbiyesi felsefesinin bir özetidir. İbn-i Kayyım el-Cevziye gibi alimler, bu duayı tahlil ederken şu noktalara dikkat çekerler. Talep, istenen şey takvadır. Yani Allah'a karşı sorumluluk bilinci. Bu nefsin frenidir. Eylem, istenen eylem tezkiyedir. Yani arındırma. Bu hem kötü huylardan temizlenmeyi hem de iyi huylarla süslenmeyi içerir. Fail, bu işi yapacak olanın sen Allah olduğu ikrar edilir. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Bu ifade, kulun çabasının tek başına yetersiz olduğunu, asıl arındırıcının Allah olduğunu kabul etmektir. Teslimiyet, onun velisi ve Mevlası sensin. Bu, nefsin kontrolünü tamamen Allah'a teslim etmek, onun yönetimine razı olmaktır. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl, soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet çıkar. Bize ibadet yerlerimizi ve yollarımızı göster, tevbemizi kabul et. Bakara iki yüz yirmi sekiz. Nefislerinin teslimiyet halinde sabit kalması için Allah'a yalvarmalarıdır. Bu, en büyük amellerin bile insanı gurura ve kibre sevk edebileceğini, bu nedenle her an teslimiyetin tazelenmesi gerektiğini öğretir. Nefs terbiyesinde süreklilik esastır. En kapsamlı dua, dünyada ve ahirette iyilik isteği, Rabben Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara iki yirmi bir. Uzman görüşü, alimler, bu ayetteki dünyadaki iyilik, hasene ifadesinin sadece maddi nimetleri değil, aynı zamanda güzel ahlakı, saliha bir eşi, hayırlı evladı ve en önemlisi terbiye edilmiş bir nefsi de kapsadığını belirtirler. Çünkü dünyadaki en büyük iyilik, insanı ahiret iyiliğine götüren huzurlu ve Allah'a itaatkar bir kalbe ve nefse sahip olmaktır.
Hüccetül İslam İmam Gazali meşhur eseri İhya-u Ulumiddin'de nefs terbiyesini bir tıp ilmine benzetir. Ona göre kibir, haset, riya, öfke, cimrilik gibi huylar kalbin ve nefsin hastalıklarıdır. Bu hastalıkların tedavisi ise iki aşamalıdır. İlim ve amel. İlim, bu hastalıkları tanımak ve tehlikesini bilmektir. Amel ise bu hastalıkların zıddını yapmaya nefsi zorlamak, riyazet ve mücahede ve bu süreçte sürekli Allah'tan yardım istemektir. Dua. Mevlana için nefs, insanın en büyük putudur. Onu kırmak, ölmeden önce ölmektir. Dua, bu putu kırmak için kullanılan manevi bir balyozdur. Mevlana, Mesnevi'de nefsi bir ejderhaya benzetir. Bu ejderha ancak ilahi yardım ateşiyle yok edilebilir. Kulun duası o ateşi çağıran bir feryattır. Ben demekten vazgeçip, sen Allah demeye başlamanın yoludur dua. Nefsin arzu okyanusunda boğulmak üzere olan birinin, "Ya Rabbi kurtar" diye bağırmasıdır. Çağdaş alimler, nefs kavramını modern psikolojinin ego, id gibi kavramlarıyla ilişkilendirerek yorumlarlar. Onlara göre dua, narsisizm ve bencillik gibi modern çağın hastalıklarına karşı en etkili terapidir. Dua, insanın evrenin merkezinde kendisinin olmadığını, kendisinden çok daha büyük bir gücün varlığını kabul etmesini sağlar.